Merhaba, Torino Sinema Müzesi'nde ilk gördüğümüz şey gölge oyunlarıydı. Hatta ilk bizi Hacivat'la Karagöz karşıladı. Hacivat'la Karagöz'e başka birisini taktıklarını zannediyorduk. Fakat e, öyle olmamış. Hacivat'la Karagöz'e aynen bizim dediğimiz gibi Hacivat ve Karagöz olarak yazmışlar. Ama yirminci yüzyıl olarak adlandırmışlar. Bence daha eski olması lazım. Emin değilim, bilemiyorum. Ha, bu da bizim Tülin. Komiklik yap dedim. Komiklik yapıyor. Gitti. Anda geri geldi. Komikliğe devam.
Aa, güzel oldu.
Şimdiye kadar çok ilginç bir şey göremedik. İlk sinema makineleri, fotoğraf makineleri, fizik dersi ağırlıklı bir müze. Şu ana kadar öyle.
Onların her biri birer fotoğraf.
Çok yaşa. Tülin resmini çekeyim şöyle bir. Yukarı çıkmış gibi.
Rüzgar sesi de yapmışlar enteresan.
Evet. Kocaman böyle bir ilk bir pano. Evet, şimdi müze daha ilginç bir hale geldi. Şöyle kocaman üç beş kat. Burada farklı farklı filmler gösteriliyor anladığım kadarıyla. Bu film hangisi bilmiyorum da buzdolabına giriyoruz şu anda.
Lassù, eh, perché è lontano, perché è
Aha. Klozetlere oturuyoruz. Full yediye full dokuz. Bir de kağıt çalmış. Kesin kavga çıkmıştır.
Farklı farklı filmlerden farklı farklı dekorlar yapmışlar. Bayağı yüksek. Döne döne çıkacağız. Aha, aynı bana benziyor bu. Bana benziyor bak. Bu hangi film? Bunlar İtalyan filmleri mi acaba?
Direkt meşhur aslan yiyor.
Şu ya Metro Goldwyn Mayer.
Pek İtalyan değil gibi değil mi?
Marilyn Monroe.
Bu ne böyle be?
Göz sanırım arkadaki şeyler.
Federico Fellini.
Bizim ziyaretimiz sırasında tema James Cameron ve Avatar filmiydi. Bu yüzden ana salonda James Cameron'ın ismi ve onunla ilgili, Avatar'la ilgili birçok objeyi gördük. Sanırım ayda bir, iki ayda bir bu tema değiştiriliyor. Biz Avatar'a denk geldik.
Burası poster galeriymiş. Bunlar bayağı büyük posterler.
Subito.
Bunlar devasa şeyler. Aşağıdan kocamandı, buradan minicik görünüyorlar. Şimdi mana kazanmış dediğine göre. Il Padrino. Parte iki. Parte iki. Parte due mu?
Parte due.
Due. Due. Due'ymiş. Oha. altı aydır İtalya'da ikiye kadar sayamıyor.
O kadar değil ya.
Uno, due, tre.
Zaten Simpsons başımıza bela etti Trump'ı. Allah, burası şuraya bakar mısınız? Neredeyiz? Aşağısı nedir bilmiyoruz. Aha, burası da Breaking Bad.
Bunlar da seri diziler. Ne?
Iron Throne.